Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün bağımızdayız. Ve büyük don felaketinden sonra bağa geldik. Zayiat çok büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Güneşi gördükçe kurumaya başlıyor. İyice artık bakın ne güzel açmış arkadaşlar. Şöyle gazel olmuş arkadaşlar. Şöyle elimin içinde don kesmiş gitmiş. Yapacak bir şey yok artık. Yani burada çok güzel açmıştı arkadaşlar. Daha en son yayınladığım videolardan birisiydi buranın durumu. Ondan sonra donu vakası oldu işte. Durum bu arkadaşlar. Yani mesela şurada var bir tane kör göz diye bıraktığımız. Belki o patlayabilir ama bilmiyorum. Yani pek şey değil. Durum iç açıcı değil arkadaşlar. Bakın şunda şurada üzüm de varmış. O da gitti. Yani bu yıl çiftçinin durumu çok kötü arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Bağlarda üzüm yok. Üzümü silin. Üzümün kilosu işte 40 lira olsa, geçen yıl 30'du, bu yılda 40 lira olsa işte 8-10 civarında, 10 ton civarında üzüm alsaydık böyle bir 4,5-5 ton civarında. Buraya artık bu yıl yaprak bekliyorduk buradan bir 500 kilo civarında. Geçen yıl 400 kilo, 4 ton yaprak aldık. 500 kilo da burada 4,5 ton civarında da yaprak olsa işte toptan 150, en az 150 de öyle hesap etsek 600 işte 600-700 bin lira civarında bir rakama tekamül ediyor. Yaklaşık 1 milyon civarında bir kaybımız var arkadaşlar. Yani masraflar dahil. Yani bunu 200 milyar masraf oluştu. Bunu 800 bin lira civarında bir şeyimiz gidecek. Gitmiş. Kaybımız var. Karımız. Ya işte olası bir kar diyelim. Gitmiş arkadaşlar. Bakalım patlayacak mı patlamayacak mı? Şöyle göstereyim bakın. Kuruyan yaprakları. Şöyle elimin içinde. Kuruyor gitgide her gün şey diyor. Şey etmiş artık. Yani İnşallah patlar, açar. Yine bir iki ton alabilirsek zararı neresinden dönülse kârdır. O hesaptayız arkadaşlar artık. Yani durum iç açıcı değil. Yarın buraya bir çapa yapmayı düşünüyorum. Çapa motoruyla yine otlar mübarek otlar yanmıyor. Yani nasıl mübarek bir şeyse gördüğünüz gibi şu otları göstereyim. Şöyle yemyeşil mübarek arkadaşlar. Bağlar yanıyor. Otlar cam gibi. Otlarda hiçbir şey yok. Şurada bir aşımız varmış. Yani sağlam tevek kalmamış. Sam yanmış arkadaşlar. Bakalım ne olacak durumu göreceğiz hep birlikte. İleriki süreçte sizlerle yine paylaşmaya çalışacağım. Hayırlısı olsun. Can sağlığı olsun. Sağlık, afiyetten yine bir kaybımız olmasın da mala gelen cana gelmesin arkadaşlar. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.